Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mount and Blade Bannerlord bir nokta sekiz nokta sıfır beta sürümünde başlangıç aşamasında hızlıca nasıl para kazanırız, nasıl dinar kasarız onları göstereceğim ve serserilik yeteneğini hızlıca geliştirmenin yöntemini göstereceğim. İlk önce karakter oluşturmakla başlıyoruz. Ses kaydını videodan ayrı bir şekilde alıyorum. Ses kaydı almamışız video kaydında. Evet, buradan Ozandı perkini seçip sosyallikte bir üst level olmaya hak kazanıyoruz. Rakamlar konusunda yeteneğinde deyip ticarette bir perk alıyoruz. Pazarda mal satardın deyip gene bir ticarette perk alıyoruz. Garnizonda nöbet tuttun diyerek bir perk daha alıyoruz. Toprağa yatırım yapmakta deyip ticarete bir perk daha, yolcuların kaçmasını sağladın deyip oyunumuza ismimizi oluşturup başlıyoruz. Başlangıçtaki ayarların hiçbir önemi yok. Sadece o dediğim ayarları yaparsanız skill point'iniz, ticaret skill point'iniz oluştuğu için ürünleri satışta daha makul fiyatlara, daha pahalıya satabilirsiniz. Evet, oyuna başlar başlamaz direkt Aseray'ın bir kentine gidiyoruz. Hızlı bir şekilde, karakter tek kişi olduğu için çok da hızlı gidebildiği söylenemez. Bir de izcilik seviyesi biraz, biraz değil, en düşükte olduğu için. Hemen Hüsnü Fuluk şehrimize gidiyoruz. Ben bu şekilde adlandırıyorum bu şehri. Ticarete girip üstümüzdeki her şeyi satıyoruz arkadaşlar. Çünkü ilk etapta bize paralar, kaç tane tahıl alabilir. Kabile fırlatma hançerini alıyoruz üstümüze ve odun bakıyoruz arkadaşlar. Ben bu videoda Aseray'ın birçok şehrinde odun bulamadım. İlk aşamada bazen oluyor ama bazen de iki seferde direkt şehirde kereste gelebiliyor. O tamamen şans eseri. Hemen Razih'e geldim. Buradan da bakıyorum. Maalesef odun yok. Çapulcular kovalayabilir. Direkt para verip gönderebilirsiniz. Çünkü zaten birazdan istemediğimiz kadar paramız olacak. Bu bir yere geldik hızlı bir şekilde. Bu bir yerde de bulamamıştım. Evet. Hileyle gitmeye karar verdim. Video çok fazla uzamasın diye. Burada da bulamadık. Bu Sira şehrine gelip bakıyorum gene yok.
Asgar'da da bulamıyorum. Sanala'ya gelip artık odunlarımı, kerestelerimi alıyorum. Tabii hepsini alabilecek param yok ilk etapta. Aldıktan sonra demirci kısmına girip gördüğünüz gibi kömürüm sıfır. Burada püf noktası Enter tuşu arkadaşlar. Enter'a bastığınızda kömür olsun olmasın eritmeye başlıyor. Yalnız dikkat etmeniz gereken şey, boştayken Enter tuşuna basarsanız oyun hata veriyor. Bilginiz olsun, dikkat edin. Burada bir tane kereste eritiyorum hemen. Bir tane yeterli bizim için şu anda. Ve istediğiniz kilitli olan şablonu gelip ayarlamaları, boyutunu yapıyorsunuz. Tekrardan bir Enter tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi silah üretimi başarıyla gerçekleşti. Deneme bir olarak adlandırıyorum ben bu silahı. Ve ticaret kısmına gidip gördüğünüz gibi on bir bin dokuz yüz seksen dört dinar ediyor. İlk başta seçtiğimiz perklerin önemi şu anda gerçekleşecek. Buradan ticarete gelip ticaretten ekipmanların satış fiyatı cezası yüzde on beş azalır kısmına seçiyoruz. Ve gelip üç bin dinar, iki bin dinar civarında fiyat artışı olduğunu görüyoruz. Oyunun başlangıcında on üç bin dinar bizim için çok iyi bir para demek oldu. Bir tane daha eritip silah oluşturuyorum. Ticarete gidip satıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi altı bin dinar para. Daha klan seviyesi bir bile olmamış ki. Demircilikte seviye atlamışız. Cazibede seviye atlamışız. Onların perkini verdik. Serserilik yeteneğinin nasıl artacağını da göstereyim. Hemen hile yöntemiyle kendime biraz asker aldım. Gidip silahtan biraz daha üreteceğim ama şehirde olmadığını fark ettim. Kerestenin ve kabile savaşçı hançerinin. Hemen onu da hile yöntemiyle alıyorum. Silahımı demircide oluşturmaya başlıyorum. Öncelikle eritme işlemi yapıyorum. Gördüğünüz gibi hala sıfır kömürüm var. Eritme işlemini bitirdim. Şimdi biraz kömür oluşturuyorum ki silah yapabileyim. Dövme kısmında kömüre ihtiyacımız var ama eritme kısmında ihtiyaç duymuyor. Neden bilmiyorum, oyunun bir hatası. Evet, eritme işlemimizi gerçekleştirdik. Herhangi bir köye gidip bu dört silahımızı satacağız.
Evet. Ukba köyüne gelip ürün satın al kısmından köylülerin orada olup olmadığını kontrol ediyorum. Satışını yapıyorum. Köylülerin köyden çıkmasını bekliyorum burada. Evet, köylüler arkadaşlar ayrıldı köyden. Hemen önlerini kesip savaş açıyorum. Saldır diyorum. Silahın üstünde olup olmadığını kontrol ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi yetmiş altı bin sekiz yüz yetmiş dinardan bahsediyor. Bu da serserilik yeteneğimizi yüz yirmi sekiz levele arttırmamızı sağlıyor. Bu şekilde iki veya üç defa yaptığınız zaman büyük ihtimalle üç yüz level olacaktır. Bu şekilde perkleri verip oyuna devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, oyun bug'larımız, oyun hatalarımız bu kadardı şimdilik. Ee, daha fazla bu şekilde video istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmaya, e, özen gösterirseniz çok sevinirim. <clears throat> Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.